Korkuluk dördüncü bölüm. Hepinize günaydın. Ben geldim. Biraz geç kaldım ama. Ne işliyoruz arkadaşlar? Yine film işte.
Ne oluyor aşkito?
<clears throat> Suzan bugün beklemede misin? Ben de. Kanka beklemede misin? Ben de. Senin adın neydi? Senin... Ay, al işte yine derse başlıyoruz. Ne zaman gelsem ders. Bir an önce keşke beslenmemi yiyebilsem. Çok acıktım ya, kahvaltı. Neden bir ders yapıyoruz ki kahvaltı? Çok pis burası. İlk önce silmem lazım. Bunu çok özel bir mağazadan aldık. Onun için asla harcamıyorum. Sadece şimdilik. Ay. Şunu da şöyle. İyi, çok kötü. Öğretmenim masaları ne oldu? Çok iğrenç gözüküyor. Kalemimi alayım. Evet, son işte kaldık. Geçenlerde. Öğretmenim bu sayfayı kendimiz mi yapıyoruz? Yes. Geçenlerde solda. Cuma namazı çıkışında da yapılan bir, yapılan bir sokak yapılan bir sokak röportajında Nesmi Ahmet ne zaman doğmuştur? Ee, O D Da kitap yeni Ben bitirdim öğretmenim. <clears throat> Öğretmenim diğer ders İngilizce değil mi? Bakayım. Evet yavrum, İngilizce. Hı, tamam öğretmenim. Bakayım ben de şu. Neyse. Bitirdim, ne yapsam? Öğretmenim tahtadan bize, bana bir şeyler gösterir misiniz? Kankam da bitirmiş, onu da gösterir misiniz? Teşekkürler. Tamam hadi. Sizin için yapayım. Üzgünüm ama silmek zorundayım. Canım çok güzel çizmiştim Mila. Silmek zorundayım. Ders işleyeceğiz. Mükemmel, çok güzel ayna. Sonra yine yaparsınız. Kızım varmış, ıslak mendilin ilacımı verir misin canım? Teşekkürler. Tamam. Bununla da üzerine yine silelim. Güzelce. Az yerler çıkmamış. Sıra kurulamaktam. Evet. Kurulayınca başlıyoruz. Herkes bitirdiyse başlayacağım. Herkes bitirdi değil mi? Melisa sen de bitirdin değil mi? Çocuklar ben bir de bir şey keşfettim. Bakın. Gördünüz mü? Islatınca oluyor. Aşkım senin adın neydi ya? Özlem'di değil mi? Unutuyorum. <laughs> Nasıl unutabiliyorum ya aslında? Neyse gençler, derse başlıyorum. Şimdi orada şöyle bir şey yazıyordu değil mi? Değil mi? Bu Alman bir şehir mi ülke mi? Onu cevaplıyoruz. Şöyle yapalım. Burayı işaretleyeceğiz ona göre.
Kutucuğu. Evet, şehir mi ülke mi kim söylemek ister? Özlem. Evet aşkım. Bir ülke değil mi? Şehir olamaz ki. Adı üstünde Almanya. Almanya. Ama orada biri insandan bahsettiği için ne yazıyoruz? Almandır. Dır. Gördüğünüz gibi. Onun için ne yapıyoruz? Yanlış olanın kutusunu yapın diye şehri işaretledik. Ülkeye de boyayın. Ama çok hızlı. Yok ya da ülkeye hiçbir şey yapmayın. Ülke şöyle dursun. Çocuklar. Hani biz matematikte tikte nasıl heceliyorduk? Ma, T, ma, çik değil mi? Bu kaç hece oluyordu? bir, iki, üç, dört değil mi? Toplam sayısı dört. Oraya dört yazdık. Biraz kafanızı mı karıştırıyor hemen? Silelim. Çik. Gördüğünüz gibi sizde. <clears throat> Arkadaşlar dört yazın sadece kutucuğa. Ben yuvarlak yaptım işte şöyle. Kutucuk dört. Tamam mı? Diğerinde de diyor ki kaç harf sayısı kaç diyor. Hemen bakın şimdi matematik adı üstünde ma, t, ma, çik. Harfi de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Harfi kaçmış? dokuz. Onun için diğer kutucuğumuza bakın. Bu kutucuk dört. Diğer kutucuk dokuz. Hece sayısı dört değil mi? Şuraya yapayım. Hece sayı. Tamam, kafanız karışmasın diye bakın yazdım hatta. Yapın bakalım. Yani öğretmenlik çok zormuş.
Kutucuk. Kare. Dört. Burada zaten. Öğretmenim böyle değil mi? Oraya mı? Siz kutuya yaptınız ama neyse. Dört, dokuz. Çocuklar peki o sayını, o sayı birleşince ne oluyor? dört ile dokuzu birleşince ne oluyordu? kırk dokuz. Yani toplam sayısı kırk dokuz olduğu için birleştirince son kutucuğumuza da kırk yazıyoruz. Bakayım. Aşkım bu kitap değil ama Milacığım ya. Şu kitap. Öykü değerlendirme kitabındayız aşkım. Bunda matematik yazıyor mu? Of kızım ya. Yedinci sayfa. kırk dokuz yazdım. Al Mila al. Bak bu hece. Bu da harf sayı bak. Tamam mı? dokuz. Sonuncu da kırk dokuz. Bu da sayı. Tamam. Çok garip bakıyor bu da. Tamam yaptın değil mi? Okey. Bir dakika gençler, bir şeye bakıp geliyorum. Öğretmenim şimdi yedinci sayfadaysak sekize geçtik. Ne yani? Öğretmenim ben okuyabilir miyim? Su boncuklarını oraya oraya buraya fırlatan abaküsünü hava değişimi iyi gelir diye abaküsün <coughs> icat edil icat ay icat edildiği ülkenin başkentine götürmek istiyor. Bu bu hangi şehirdir?
Evet canım, hangi şehirdir? Arkadaşlar bununla bu ne demek? Arkadaşlar bir dakika, bölüyorum. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca şu anda kafadan uyduracağım çünkü ben de bilmiyorum. Daha okumadığım için. Evet çocuklar, tabii ki de çocuklar. Şehrimiz neydi? Okuduğumuz Gaziantep. Ne oluyor o zaman? Bakın şimdi, bekleyin. Şunlar işte bakın. Arkadaşlar İstanbul ya. Ya İstanbul bu kadar da olmaz ya. Bunu da bilirsiniz ya. İstanbul. Bir dakika, doğru düzgün. İstanbul. İstanbul değil, İstanbul. İstanbul. İstanbul ne kadar bir isim. Neyse. Evet, aynı şeyler. Bekleme zamanında. Şükür bekleme. Ben beklemede yine ders çalışacağım. Özlem. Kanka sen. Aynen ya, çok çalışmamız lazım. <clears throat> Ve oyun da oynarız arada. Aynen. Nasıl olsa üç saat boyunca oradayız. Evet. Hadi gel. Neyse ki Melisa gelmiyor. Gel. Gel bak buraya oturalım. Burası çok güzel. Evet kanka. Telefonumu da getirdim ben. Ah, biraz oyna. İlk önce yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Herhalde kibar yiyeceğim. Ne sandın? Hiçbir şey beni değiştiremez canım.
Onu da yedim. Ben doydum ya. Şimdi biraz ders çalışacağım. Ya şundan ödev vermiş öğretmen. Biz şimdi yapalım. Bekle. Bu benim değil. Yani benim ama şey, o kalemle yapmıyorduk. Benim kalemim var. Ama nerede? Onu büyüteçle kullanacakmışız. <coughs> Gamze yem. Şimdi bunun içinde bir şey var mı? Hemen bakıyorum telefonda. Bir böcek gibi minik canlılar var mı? Şu anlık böcek gözükmüyor. Peki ya sıraydı. Ay çok kötü ses çıktı. Tertemiz. Kanka ben eve gidiyormuşum. Hadi görüşürüz. Ay kalem battı. Ay, bir dakika hocam. Bir dakika hocam ya. Uf, hepsi Melisa'nın yüzünden nazar değdirdi. Arkadaşlar bitti ama gerçekten acıdı. Herkes abone olmayı unutmayın. Hepiniz bana bir geçmiş olsun derler. Bir like, her bir like geçmiş olsun demek. Görüşürüz.